Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli, güzel kardeşlerim. Evet, yine bir videoyla beraberiz. Şu mübarek Zonguldak ilçesine, Zonguldak iline geldik. Çaycuma ilçesinden bir türlü çıkamıyoruz kardeşim ya. Din kardeşimizle aramızda Allah-u Teala Hazretleri Allah Azze ve Celle Celaluhu öyle bir sevgi, öyle bir muhabbet verdi ki Perşembe günden beri buradayım. Ama biletimiz kesildi. Yani bu akşam yedide iki üç saat sonra nasip olsa Ankara'ya doğru gidiyoruz. Evet kardeşim. Bugün Aleyna Aleyhisselam, bugün tarih söyledik mi biz?
Selamünaleyküm.
Söylemedik mübarekten. Çünkü yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç değil mi?
Evet.
Ee, günlerden cumartesi. Evet değerli kardeşim. Aleykümselam dedik. Başlayalım bakalım konuşmaya. İsim soyisim alabilir miyiz kardeşim?
Abdullah Kapsuk.
Hayırlı geldin kurbanım. E, Fani Alemde Olunca kanalına.
Amin.
Şimdi kurbanım, kanalın konseptini az çok e, biliyorsun, takip ediyorsun bizi. Allah senden razı olsun din kardeşim olarak. Kanalımız davamıza hizmet amaçlı, Sadat-ı Kiram'ın irşadına sebep olmak amaçlı kurulan bir kanaldır. Himmetiyle, bereketiyle dönüp dolaşıyor. Bu konsepti içinde e, gönlünden geçen duygu şu. İlahi hak olan Cenab-ı Rabb'lerin aşkıyla alakalı. Yani aşkla alakalı soruyorum sana. Kardeşlerimize aşkla alakalı gönlünden Cenab-ı Allah'a bakalım ne edecek? Ve bizi şu an seyreden çok kıymetli büyüklerim, kardeşlerim, onlara düşen pay neymiş, bize düşen pay neymiş bir görelim bakalım. Evet kardeşim, aşk diyoruz.
Aşk.
Aşkı aşk diyoruz yani. Aşağı aşağı anlat hadi bakalım.
Evet. En başta niyet. Niyet olmazsa olmaz.
Amin.
Yani bu dünyaya geliş maksadımız zaten Allahu Teala'nın rızasını kazanabilmek.
Amin.
Ya Rabbi senin rızan için, yoksa yapmam. Aşk en başta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ile Allahu Teala'nın arasında başlamış.
Amin.
Ve Allahu Teala Hazretlerimiz buyuruyor ki Resulüm sen olmasaydın yaratmazdım bu alemleri. Cenneti, cehennemi, dünyayı, bu gezegenleri.
Ey Habibim sen olmasan.
Hiçbir şey yaratmazdım.
Amen.
Senin yüzü suyu hürmetine sen varsın diye yarattım. Yani öyle bir aşık oluyor ki Allahu Teala yarattığı kuluna aşık oluyor. İlk aşk Allahu Teala'dan e, yeryüzüne, yani biz kullara yayılıyor, yayılmış.
Elhamdülillah.
Şimdi e, bu aşk, Rahmani aşk, bak Rahmani aşk var, nefsani aşk var.
O zaman biz aşkın, aşkın şerbetini mi içiyoruz yani?
Ee, Rahmani aşkla nefsani aşk arasındaki fark büyüklerimiz şöyle buyuruyor. Eğer aşk sizi Allahu Teala'ya götürmüyorsa o gerçek aşk değildir. Sizi Allahu Teala'ya götürmeyen, onun rızasına götürmeyen tüm aşklar gerçek aşk değildir. Nefsani aşktır onlar. Nefis aşık olduğunu zanneder, seviyorum zanneder. Ama nefsin kendi arzu ve istekleri olduğu için o arzu ve isteklerini kör etmek için karşısındakini sever. Buna da e, nefsani aşk diyorlar.
Tanımlama böyle diyorsun kardeşim.
Kısaca böyle.
Şu omuzumuzun, omuzumuzun, omuzumuzun arkasında bir tane bir mübarek.
Aşkı e, anlatmaya kalksan,
Kimsin? Bu kimdi ya? Sen kimsin ya?
Ben, ben beni karıştırma sen.
Sen kimsin ya? Allah'ına kurban.
Ben, ben kim olduğumu bilsem kim olduğumu söyleyeceğim sana.
Yani e, sen kimlikteki ismin nedir?
Kim olduğumu bilmiyorum. Onun için söyleyemiyorum.
Evet, aşık olduğun zaman böyle ne olduğunu, kim olduğunu bilmiyorsun.
Bilmiyorum. Yok.
Bilmiyor.
Bilsem derim kim olduğunu sana.
şimdi aşık olduğu zaman kişi e, aslında işin hakikatinde her insanda Allahu Teala'nın nuru vardır.
Maşallah maşallah.
Her insanda e, Allahu Teala'dan az da olsa bir ruh dediğimiz bir e,
Güzellik var. Allah-u Teala'ya ait olan parçası.
bir şey var. Allahu Teala'nın bir parçası yani.
Amin.
Yani bu nur, Allahu Teala'nın nuru kimi insanda fazla olur, kimi insanda az olur. Yani e, ibadet ehli insanlara derler ki yani ne yaptın da nurlandın böyle? Yüzün gözün nurlanmış.
Nurlu kardeşim, şuna bir dokunsana. Şurada bir hareket var. Arkadaşlar yani burada kamera arkasında bazı hareketler oluyor. Onlar sır. Onları söyleyemiyoruz. Siz heyecanlanıyorsunuz, anlıyoruz ama yapacak bir şey yok. Bu dünya böyle. Fani dünyadayız. Sırlarla dolu bir dünyanın içindeyiz. Öyle bir sırlar ki anlatılmıyor işte. Müsaade yok.
Bu Allahu Teala'nın nuru, Allahu Teala'nın rızasını gören, göre yaşayan insanlarda fazla olur. Yani ne yaptın da nurlandın derler yani.
Amin. Ne yaptın da çalmıyor pekala?
Yani Allah'ın sevdiği bir şeyi yaparsın. Oradan bile Allahu Teala rahmetini esirgemez. Verir yani. Çünkü Allahu Teala kuluna rahmetini vermek için vesile arıyor.
İşte biz he.
Vesileler yaratıyor yani.
Amenna. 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 Sadık. Evet kardeşlerim, görüyorsunuz.
O nura aşık oluyoruz biz aslında da. İnsan onu ilk başta anlayamıyor tabii ki.
Aşk denen, aşk denen nimet Allah Azze ve Celle Celle'nin zatı, cemalullah'ıdır hakikatte.
Allahu Ekber.
Onu en güzel Yaşayan, yaşatan tabii ki Allah'tır Azze ve Celle Celaluhu. Rabbül Alem bilinmek istendi, yaşanmak istendi, aşık olunmak istendi, zikredilmek istendi ve sevilmek istendi. Aşık olmayı da, yaşanmayı da, zikredilmeyi de, sevilmeyi de Habibim, Nebim, Resulüme yakıştırın dedi. Ve elhamdülillah onun gibi hiçbir varlık ne yapamadı? Görevini Rabbine karşı hakkını yapamadı. Zaten biz insanlar da bütün alem, on sekiz bin alem onun yüzü suyumuzdan yoktan var edildi. Yani aslında Rabbimden de kardeşimiz dediği gibi Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin aşk ve muhabbetinin yansımasıdır bütün alemin yoktan var edilmesi. Yaradan diyor ki sana olan sevgimi, muhabbetimi bütün aleme sundum. Bugün bakıyorsun Allah Hazretleri Allah Azze ve Celle Celaluhu yarattığı varlığı nasıl sevmiş? Melekleriyle beraber Habibine salavat-ı şerife getiriyor. Düşünsenize kardeşim. Yaradan'ın yarattığı varlığına muhabbetine bak. Sen de Allah'ın değer verdi. Nebim dedi, Habibim dedi, o peygambere ümmet olmuşsun kardeşim. Allah herkes nasip eder mi? Etmez. Ne peygamberler Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ümmet olmak için Allah'a dilekte, talepte, duada bulunmadı mı? Yaradan müsaade etmedi. E kardeşim, sana sen ne yaptın da Rabbim seni o peygambere ümmet eylemiş? Sen o peygamberin, ahir zaman peygamberinin Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmeti olmuş. Büyük nimet, büyük bir şereftir kardeşim. Bu şerefi o peygamberin yolunda nasıl yürümüşse, nasıl gittiyse o sevgiye, o aşka sen de onun peşine takılman lazım. Ha diyeceksin ki ya Recep kardeşim, Sofi kardeşim nasıl takılacağız? O kadar kitap okudum, ilim okudum veya şunu yaptık, bunu yaptık. İşte cami hocalarına oturup kalktık ama bir türlü biz namazı, ibadeti bir türlü ne yapamadık? Hayatımıza sürdüremedik. Biz de diyoruz ki kardeşim, Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz irşadı kıyamete kadar haktır. Hak olan irşadı, niye fon müziği çalmıyor bu arada? Hak olan irşadı kardeşim, hak olan irşadı varisçilerine zahiren teslim etmiştir. Ha manen, maneviyatta Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz irşadın tabii ki başında Allah'ın ona verdiği görevi, Allah'ın ona verdiği süre bitene kadar bırakmıyor. Çünkü Allah'ın bütün yarattığı varlık üzerindeki hakimiyetin tek sebep kilit anahtarı Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. O yüzden onun varisçilerine ne yapmamız lazım kardeşlerim? Omuza vurmak yok kurban. Doğal konuşuyoruz öyle. Biz doğalız yani. Arkadaşım omuza vurmuş söylüyorum size. Bakın yani hiç var ya, keselim kırpalım yok. Doğalız yani. Çünkü doğal bir hayatı doğal bir şekilde yansıtırsan karşı tarafa etki yapar. Kalıcı güzellikler katar. İşte kardeşim Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin varisçileriyle beraber Ne yapacağız? Allah dostlarına gidip o yolun nasıl gidildiğini, nasıl gidilmesi gerektiğini onlar bize nefsimizi terbiye ede ede ne yapacaktır? Bizi Allah ve Resulüne kavuşturacaktır. Madem onun ümmetisin, madem çok seviyorsun, ümmet için gözyaşı döken o Peygamber Efendimizin düşen, gözüne düşen gözyaşısına sebep oldun. Hala onun sayesinde yaşıyorsun, nefes alıyorsun. Hala onun sayesinde rızık alıyorsun. E, sende de ahde vefa görevi hasıl olması lazım. O yüzden Allah Resulü'nün varisçilerini sizi davet ediyorum kardeşim. Adıyaman menzilde üç büyük mürşidi kamil var. Gavs Hazretleri Kaddesallahu Sürrü Ali'nin evlatlarıdır. Üçü de haktır. Üçü de Allah Resulü'nün ümmetine hizmet etmek için kendilerini feda etmişler. Hadi gelin biz de feda edelim. Ne dersiniz? Evet Abdullah kardeşim, var mı söylemek istediğin bir şey?
Hepiniz Allah-u Teala'ya emanet olun. Allah-u Teala işinizi gücünüzü rast getirsin. Rabbim rızasından bizi ayırmasın.
Amin. Kanalımız, kanalımızı takip etsinler ama değil mi kurban?
Rızasını kazanıp rızasını kazanıp ahirete intikal etmeyi bizlere nasip etsin. Tabi hayırlı işlerde yarışınız diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu arkadaşımız hayırlı bir iş yapmaya çalışıyor. Ümmeti Muhammed'e e, emri bil maruf diyoruz biz buna.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Doğru yolu gösterip yanlıştan e, uyarmak.
İşte Peygam İşte Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dertlendiği ümmeti biziz.
Yanlış yanlış yaptığını söylemek. Yani maksat irşat diyoruz. İrşadın anlamı, irşadın anlamı e, kulu Allahu Teala ile unut, unuttuğu, Allahu Teala arasındaki geçmesi gereken meseleleri unuttuğu yerde hatırlatmak.
Biz de
İrşat bu demek aslında.
amenna.
Yani sen bir dünyaya geldin, niye geldin? Allahu Teala'ya kulluk yapmaya geldin. Üniversite imtihanı değil maksat sadece. Ya da normal imtihanlar değil. Ya da para kazanıp ev araba almak değil. Tamam, onlar da lazım. Onlara da e, dünyaya da çalışacağız ama hiç ölmeyecekmiş gibi yaşarsak o olmaz.
Evet kardeşlerim.
Yani Allahu Teala'nın istediklerini de elimizden geldiği kadar yapmamız gerekiyor. Cehennem ehline sorulmuş, sizi buraya düşüren sebep nedir? Biz namaz kılan kullardan değildik demişler. Ayeti kerimedir bu. Kur'an-ı Kerim'de ayeti kerime. Biz namaz kılan kullardan değildik. Namazlarımızı kılmak ümidiyle namazlarımızda erkek, yani erkek dediğim yani beşte beş bırakmadan son nefese kadar hasta da olsak yattığımız yerde yatarak bile namaz kılabiliyoruz.
E, Allahu Teala'nın e, rızasına uygun yaşayabilmek ümidiyle hepiniz Allah'a emanet ediyorum.
Kardeşlerim, Allah razı olsun. Bize vakit ayırdınız. Videomuzu seyrettiniz, kanalımızı izlediniz. Her şeyin bir neyi var? Karşılığı olduğu gibi bu emeğin de bir karşılığı var. Önce Allah'tan, sonra kuldan. Kuldan olan nedir biliyor musunuz kardeşim? Bu kanala destek vermeniz, beğenmeniz ve tavsiye etmeniz. Görüyorsunuz gökyüzüyle Cenab-ı Allah onayı verdi. Siz de onayı verin.